Bu dersimizde direksiyon sistemi modülünün konularından olan hidrolik yardımlı direksiyon sistemi konusunu anlatacağız. Araçlarda direksiyon döndürme kuvveti, direksiyon dişlisinin dişli oranı arttırılarak azaltılabilir ya da daha büyük bir döndürme kuvveti sağlamak için geniş direksiyon simidi kullanılarak kolay dönüş sağlanabilir. Ancak bu durum dönemeçlerde dönmeyi zorlaştırır. Bu nedenlerden dolayı direksiyon döndürme kuvvetini küçük tutabilmek için bazı yardımcı sistemlere ihtiyaç vardır. Direksiyon döndürme kuvvetini azaltmak ve sürücünün daha kolay bir şekilde aracı yönlendirebilmesini sağlamak için direksiyon sistemlerine yardımcı sistemler eklenmiştir. Bu sistemlerin ana prensibi direksiyon döndürme kuvvetini küçük tutmaktır. Direksiyon döndürme kuvvetini küçük tutmak için geliştirilen sistemlerden biri de şekilde de görülen hidrolik direksiyon sistemidir. Hidrolik yardımlı direksiyon sisteminde direksiyonun mekanik döndürme kuvvetine ilave olarak hidroliğin itme kuvvetinden faydalanılmıştır. Böylece direksiyonun mekanik döndürme kuvveti en az seviyeye indirilerek sürücünün konforlu ve rahat bir sürüş yapması sağlanmıştır. Hidrolik yardımlı direksiyon sistemi motor çalıştığı sürece sistemi devrede tutar. Hidrolik yardımlı direksiyon sistemi hidrolik pompa ünitesi ve hidrolik devre elemanlarından meydana gelmiştir. Sistem genel olarak hidrolik pompa, yön kontrol valfi, silindir, emniyet valfi, depo, filtre ve ara elemanlardan oluşmaktadır. Şekilde de görülen direksiyon hidrolik yağ deposu direksiyonun yağına depoluk etmektedir. Hidrolik depo pompa gövdesine veya ayrı bir yere monte edilmiştir. Hidrolik direksiyon sistemlerinde hidrolik basınç üreten iki ayrı tip direksiyon sistemi vardır. Birinci sistem, birinci şekilde de görüldüğü gibi hidrolik basınç üretmek için hidrolik pompanın motor gücünden faydalanarak hareket ettirildiği sistemdir. İkinci sistem ise ikinci şekilde görüldüğü gibi hidrolik basınç üretmek için hidrolik pompanın bağımsız bir elektrik motoru kullanılarak hareket ettirildiği sistemdir. Hidrolik direksiyon sistemi yüksek basınçlı yağ ile çalışmaktadır. Gerekli yağ şekilde de görülen basınçlı pompa tarafından sağlanır. Hidrolik direksiyon pompası hidroliği belirli bir basınçla direksiyon dişli kutusuna gönderir. Hidrolik pompa mekanik enerjiyi hidrolik enerjiye dönüştürmeye yarayan bir elemandır. Hidrolik direksiyon pompası tamamen motor gövdesinden ayrıdır. Direksiyon yağ deposu pompa ile tek parça olabileceği gibi genellikle pompadan ayrıdır ve hortumla pompaya bağlanmıştır.
Kamyon çekici gibi ağır vasıtalarda, iş makinelerinde, traktörlerde pompanın kapasitesi ve basıncı daha yüksektir. Bu araçlarda pompa motor gövdesine bağlanarak hareketini dişler yardımıyla direkt olarak motordan almaktadır. Bu ağır taşıtların bir kısmında, özellikle traktörlerde bu pompadan çıkan basınçlı akışkan aynı zamanda pulluk gibi yardımcı aksamların kontrolünde kullanılırlar. Bu devreler genellikle kapalı merkezli devrelerdir. Hidrolik pompa hareketini şekilde de görüldüğü gibi bir kayış kasnak sistemiyle motordan ya da bir elektrik motorundan alarak depodan aldığı akışkanı sisteme aktarmaktadır. Günümüzde kumanda valflerinin geçitleri değiştirme işlemlerinde kullanılan valf tiplerine ve çalışma şekillerine göre 6 çeşit hidrolik direksiyon pompası bulunmaktadır. Bunlar aynı eksenli birleşik hidrolik yardımlı direksiyon pompası, döner bilyeli sürgülü valf tipi hidrolik yardımlı direksiyon pompası, kramayer dişli tip ekseni kaçık birleşik hidrolik yardımlı direksiyon pompası, kramayer dişli tip aynı eksenli burulma çubuklu döner makaralı subaplı hidrolik yardımlı direksiyon pompası, kramayer dişli tip aynı eksenli spul valf tipi hidrolik yardımlı direksiyon pompası ve rottan kumandalı hidrolik yardımlı direksiyon pompasıdır. Hidrolik yardımlı kramayer pinyon tipi direksiyon sisteminde hidrolik basınç kramiyerin hareket edebilmesi için pinyon dişliye yardım eder. Bu yardım miktarı hidrolik basıncın miktarına bağlı olarak pistonun üzerine uygulanır. Bu nedenle daha fazla direksiyon kuvveti gerektiğinde basınç yükseltilir. Hidrolik basınçtaki değişim şekilde de görüldüğü gibi direksiyon ana miline bağlı olan bir kumanda valfi ile sağlanmaktadır. Bu kumanda valfine döner valf de denilmektedir. Şekilde de görüldüğü gibi hidrolik direksiyon sisteminde hem pinyon kramiyer dişli kutusu kullanan binek araçlarda hem de bilyeli sonsuz vida tip dişli kutusu kullanan ağır vasıtalarda bir hidrolik kumanda valf ünitesi yani döner valf kullanılmaktadır. Buradaki görselimizde hidrolik kumanda valfinin nötr konumu ve çalışma konumu görülmektedir. Hidrolik kumanda valfinin çalışma yönü yani valf ünitesinde bulunan kanalların hangilerinin açılıp hangilerinin kapanacağını direksiyonun dönüş yönü belirler. Direksiyon dönüş yönü aynı zamanda burulma milinin burulma yönüdür. Sağ dönüşlerde hidrolik silindirdeki pistonu sağ yöne hareket ettirecek şekilde yönlendirilen basınçlı yağ, sola dönüşlerde silindirdeki diğer basınç odasına gönderilerek pistonun hareket yönü değiştirilir. Direksiyonun dönüş yönü kumanda valfinin çalışma yönünü belirler. Buradaki görselimizde hidrolik yardımlı direksiyon sisteminde kumanda valfi ve hidrolik silindirin nötr pozisyonda çalışması görülmektedir.
Şekilde de görüldüğü gibi hidrolik pompanın ürettiği basınçlı hidrolik yağ pompadan kumanda valfine gönderilmektedir. Kumanda valfi eğer nötr pozisyonda ise hidroliğin hepsi kumanda valfinden ve emniyet valfinden geçerek pompaya geri döner. Bu durumda hidrolik silindirde basınç oluşmamaktadır ve piston herhangi bir yere hareket etmez. Çünkü silindir pistonunun her iki tarafındaki basınç eşittir. Buradaki görselimizde hidrolik yardımlı direksiyon sisteminde kumanda valfi ve hidrolik silindirin dönüş sırasındaki çalışma konumu görülmektedir. Direksiyon ana mili herhangi bir yönde döndürüldüğünde şekilde de görüldüğü gibi kumanda valfi de hareket eder ve hidrolik kanalın biri kapanırken diğer kanal açılır. Bu durumda hidrolik akış oranındaki değişim basınç değişimine neden olur. Basınç değişimi pistonun her iki tarafında bir basınç farkı oluşturur ve piston daha düşük basıncın olduğu tarafa doğru hareket eder. Silindirin düşük basınç tarafındaki hidrolik ise kontrol valfinden pompaya geri döner. Buradaki görselimizde de görüldüğü gibi hidrolik kumanda valf sisteminde kumanda valf mili ile döner valf arasında boşluklar bulunmaktadır. Kumanda valf mili ile döner valf arasında çok az milimetrik bir boşluk vardır. Bu boşluk yağın geçişini sağlayan kanalları meydana getirir. Burulma milinin burulma miktarı direksiyonun döndürülme kuvvetine bağlı olarak değişmektedir. Burulma miktarı kontrol valfinde yağın geçtiği kanalların büyüklüğünü belirler. Kanalın büyüklüğü silindirlere gönderilen yağın akış miktarını belirler. Yağın akış miktarı ise ilave hidrolik gücünün miktarını belirlemektedir. Sert hızlı direksiyon çevirme, fazla burulma daha büyük yağ kanalları ve daha fazla hidrolik güç demektir. Sonuç olarak kumanda valfi hidrolik yağı yönlendirdiği gibi hidrolik gücün ayarlanmasını da yapmaktadır. Buradaki görselimizde hidrolik kumanda valf sistemindeki burulma mili ve kumanda valf mili bağlantısı görülmektedir. Sürücü direksiyonu çevirdiğinde direksiyon milinde bir döndürme kuvveti yani tork meydana gelir. Bu döndürme kuvveti direksiyon mili tarafından direksiyon dişli kutusu gövdesindeki burulma mili ve kumanda valf miline aktarılır. Burulma mili ve kumanda valf mili alt kısımda pinyon dişli bağlantısında ayrı ayrı pinyon dişliye bağlıdırlar. Burulma mili direkt olarak pinyon dişliye bağlıdır. Fakat kumanda valf mili burulma payı bırakılmış yani bir boşluk bırakılmış halde bir dayanma pimine dayanarak bu pimi döndürecek şekilde bağlıdır. Bu boşluk burulma milinin burulduğu boşluğu kadardır. Boşluk aşılınca ve kumanda valf mili pime dayanınca artık hareket kumanda valf mili üzerinden pinyon dişliye aktarılır. Bu dönüş sırasında burulma mili burulmuş halde kalmaya devam ederek yağı yönlendirir ve hidrolik basıncı silindire gönderir.
Burulma mili direksiyon mili ile pinyon dişli arasında çalışmaktadır. Zaten burulma mili de ancak bu boşluğun yarısı kadar burulabilir. Devamında kumanda valfi mili dönerek valfe dayanacaktır. Buradaki görselimizde bilyeli sonsuz vida tip hidrolik direksiyondaki kumanda valfinin yapısı görülmektedir. Yük taşıyan ticari ağır vasıtalarda genellikle bilyalı tip direksiyon kutusu kullanılmaktadır. Bu sistemde hidrolik basınç odaları sektör milinin iki yanında bulunarak ilave kuvveti aktarırlar. Hidrolik kumanda valfi yine direksiyon mili ile sektör mili arasında direksiyon milinin kutuya giriş yaptığı üst kısımdadır. Hidrolik kumanda valfi hem direksiyon yönünü hem de ilave güç miktarını ayarlar. Sistemde yine burulma mili bulunur. Burulma mili yıldız tip valf ile birlikte yağ kanallarının açıklığını değiştirir. Ağır vasıtalarda çok büyük yükler taşındığından direksiyon sistemi ile tekerlekleri çevirmek için büyük kuvvetler gerekir. Bu yüzden sistemdeki hidrolik yağ basıncı çok fazladır. Direksiyon sonuna kadar döndürüldüğünde sistemdeki yüksek basınçlı hidrolik yağın artık etki etmemesi istenir. Bu sebeple mevcut basıncın artmaması ve sınırlandırılması için direksiyon kutularındaki basınç odalarında basınç sınırlama valfleri kullanılır. Binek ve hafif ticari araçların hidrolik direksiyonlarında da direksiyon sona dayandığında meydana gelecek aşırı basıncı önlemek amacıyla hidrolik pompada bir akış kontrol valfi kullanılır. Bu valf basınç limit değeri aştığında açılarak yağı tekrar emiş hattına yönlendirir. Buradaki görselimizde binek ve hafif ticari araçlarda kullanılan hidrolik pompadaki akış kontrol valfi görülmektedir. Direksiyon döndürme kuvveti devir ile değişir. Bu durum direksiyon hakimiyeti açısından bir dezavantajdır. Bu dezavantajı ortadan kaldırabilmek için devir değişikliğine bağlı olmaksızın sürekli sabit debi sağlayacak bir sisteme ihtiyaç vardır. Bu görevi şekilde de görülen akış kontrol valfi sağlamaktadır. Akış kontrol valfi motor devrine bağlı olmaksızın hidrolik yağın sabit debide pompadan direksiyon kutusuna gönderilmesini düzenler. Hidrolik pompanın gönderdiği yağın debisi devir ile orantılı olarak değişir. Pompa devri arttığında yağın debisi de artacağından daha fazla hidrolik güç elde edilmiş olur. Bu da az direksiyon döndürme kuvveti demektir. Bazı direksiyon pompalarında kontrol spolu yani makara ile birlikte akış kontrol valfi de kullanılmaktadır. Böylece pompa belli bir devrin üstüne çıktığında basılan yağ miktarı azaltılmaktadır. Bu tip hidrolik direksiyon sistemi devir hissedicili tip olarak da tanımlanmaktadır.
Hidrolik direksiyon pompalarının çoğu pompanın dönme devrini hesaba katmaksızın dişli kutusuna sabit debide hidrolik gönderirler. Ancak devir hissedici tip pompalarda hidroliğin debisi belirli bir devrin üstünde azalmaktadır. Çünkü yüksek hızlarda daha az döndürme kuvveti gerekmektedir. Döndürme kuvvetini azaltabilmek için sistem pistonun üzerine uyguladığı hidrolik basıncı azaltır. Araç hızlandığında lastik direnci oluşmaktadır ve bu durum daha az direksiyon döndürme kuvveti gerektirir. Devir hissedici tip direksiyon pompası yüksek hız esnasında daha az hidrolik basınç göndererek direksiyon hissinin elde edilmesini sağlar. Devir hissedici tip direksiyon pompasından direksiyon dişli kutusuna olan akış hacmi yüksek hızda sürüş esnasında azalır ve daha az direksiyon yardımı elde edilir. Pompa debisi pompa devri arttıkça artar ancak direksiyon kutusuna giden yağın debisi azalır. Devir hissedici tip direksiyon pompasının içine bir akış kontrol valfi yerleştirilmiştir. Bu sayede yüksek hızlarda bile uygun direksiyon performansı elde edilebilir. Maksimum hidrolik basıncı direksiyon simidinin sağa veya sola tam döndürülmesiyle oluşmaktadır. Hidrolik direksiyon pompalarında maksimum hidrolik basıncın kontrolü için akış kontrol valfinin içerisine bir de tahliye valfi yerleştirilmiştir. Hidrolik yardımlı direksiyon sistemlerinde direksiyon simidi sağa veya sola tam döndüğü zaman pompa maksimum hidrolik basınç üretmektedir. Bu esnada pompanın üzerinde bir yük vardır ve bu yük motor rölanti devrinde bir azalmaya neden olmaktadır. Bu sorunu çözmek için araçlara rölanti yükseltici ilave edilmiştir. Direksiyon pompasına aşırı yük uygulandığında rölanti yükseltici cihaz rölanti devrini arttırmaktadır. Rölanti yükseltici cihaz pompa gövdesine monte edilmiş hava kontrol valfine hidrolik basınç etki ettiğinde motora giren hava miktarını değiştirerek motor devrini yükseltmektedir. Şekilde de görülen hidrolik yardımlı direksiyon sistemlerinde hidrolik basınç kaçağı piston üstündeki piston keçesiyle önlenmektedir. Hidroliğin harici kaçaklarını önlemek için de silindirin her iki tarafında birer yağ keçesi vardır. Araç hızını hissedici tip direksiyon sistemlerinde araç hızı bir hız sensörü tarafından hissedilir ve pistonun üzerine uygulanan hidrolik basınç değiştirilir. Araç hızında değişme olduğu zaman, yani yavaşladığı veya durduğu zaman direksiyon döndürme kuvvetini azaltmak için hidrolik basınç arttırılır. Yüksek hızlarda daha az döndürme kuvveti gerektiğinden basınç azaltılır. Hidrolik direksiyon sisteminden beklenen özellikler şöyledir. Hidrolik direksiyon sistemi her şartta ve konumda, her hız kademesinde ve motor devrine bağlı olarak uygun direksiyon kuvveti sağlayabilmelidir.
Yol şartlarını sürücüye aktarabilmelidir. Yol direncini algılayarak tekerleklerden direksiyon simidine ileten donanımlarla direksiyon döndürme kuvvetini ayarlayabilmelidir. Hidrolik yardımlı direksiyon sisteminin avantajları şöyledir. Hidrolik yardımlı direksiyon sistemi sürücünün yönlendirme için harcadığı gücü en aza indirerek sürücünün yorulmasını engeller. Belli bir manevra sırasında direksiyonun dönme miktarını azaltır. Yoldaki bazı tepkilerin sürücü tarafından direksiyonda hissedilmesini azaltır. Lastik patlamaları sırasında direksiyonun kontrolünün kaybedilmesini önler ve güvenilirliği arttırır. Hidrolik yardımlı direksiyon sisteminin dezavantajları şöyledir. Yeni ek sistemler kullanılmasıyla birlikte parça sayısı artmıştır ve maliyet fazlalaşmıştır. Yeni ek sistemler kullanarak karmaşık bir yapı oluşmuştur ve bakımı zorlaşmıştır. Hidrolik pompa motordan ek bir güç çektiği için yakıt ekonomisi kötüleşmektedir. Motor çalışmadığı zamanlarda direksiyon simidinin döndürülmesi zorlaşmaktadır. Hidrolik yardımlı direksiyon sistemini anlattığımız dersimiz burada bitmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.